Muğla'nın Ortaca ilçesinde on sekiz yaşındaki Cansu Kaya'nın Dalyan kanalında ölü bulunması ile ilgili davanın karar duruşmasında iki cinayet zanlısına ceza yağdı. Dalyan kanalında on dört Haziran iki bin on beşte cansız bedeni bulunan Cansu Kaya'nın ölümüyle ilgili Fethiye Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davada karar duruşması bugün görüldü. Duruşmaya daha önce on kez hakim karşısına çıkan ve sekizinci duruşmada yurt dışına çıkış yasağı ile adli kontrol şartıyla tahliyelerine karar verilen yirmi altı yaşındaki Necati Demir ve on sekiz yaşındaki M P Ç avukatlarıyla birlikte katıldı.
Arkadaşlar burada değil. Burada değil. Burada değil lütfen. Burada değil. Burada değil lütfen. Aşağıda. Aşağıda.
Fethiye Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmada kasten öldürme, cinsel istismar ve kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçlarından tutuksuz yargılanan sanıklardan M P Ç kırk iki yıl hapis cezasına, Necati Demir ise ağırlaştırılmış müebbet hapis ve otuz altı yıl hapis cezasına çarptırıldı.
Geldi. Soracağız.
Söyleyecek bir kelime yok. Bitti. Yani kelimenin bittiği yer.
Nasıl değerlendiriyorsunuz mahkemenin takdirini?
E, müebbet aldılar.
Siz savunduğunuz görüşleri.
Evet. Allah razı olsun tüm avukatlarımız hepsi çok mücadele verdi. Tüm siz halklar göstermiş oldu bu cesaretten dolayı. Hak ettikleri cezayı aldılar. Hak ettiği cezayı aldılar. Avukatlarımız bulunsun. Fazla konuşacak bir durumumuz yok. Çok şey yani.
Teyzeciğim, siz de birkaç kelime.
Bakmadınız.
Umarız bir daha böyle bir şey olmaz, yaşanmaz. Bu katillere ceza verilmedikçe Ağır ce- cezalar verilmesi lazım.
Arkadaşlar, daha önceki mülakatlarımızda da söylemiştik. Röportajlarımızda bizim bir tek isteğimiz vardı. Cansu için adalet demiştik. Bugün Cansu için adaletin gerçekleştiğini gördük. Biz bir an için bile olsa desteğini bizden esirgemeyen sivil toplum örgütlerine ve kamuoyuna son derece teşekkür ediyoruz. Sonsuz teşekkürler ediyoruz. Yani bugün sevinçliyiz, buruk ama sevincimiz. Bu adamlar ne ceza alırsa alsın, sanıklar ne ceza alırsa alsın bu Cansu'yu geriye getirmiyor. Ama bu davanın bir önemli sonucu bundan sonra başka Cansu'lar olmasın. Teşekkür ediyorum hepinize.